Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sıralı çok güzel bir oya anlatacağım. İnşallah modelin tasarımcısı İğne Oyaları Naşide arkadaşımın sayfasına ait. Modeli anlatmam için bana verdi. Buradan da ona çok teşekkürler Naşide. Kızlar, ilk önce ip numaralarımı söyleyeyim. bin otuz. Bu sarıyı seviyorum. Kesinlikle herkeste olması gereken bir sarı. yedi yüz on üç. Bu yeşili de ilk defa deneyeceğim ve gerçekten tonu o kadar güzel ki sekiz yüz yetmiş yedi. Kesinlikle siz de alın. Yani rengi çok hoş. Evet arkadaşlar, bakın ben zürafamı bu şekilde hazırladım. Şöyle. Şimdi sizinle başlayalım inşallah. Bakın. Şöyle bir tane zürafa yaptık. Zürafamızın içine tekrardan bir tane düğüm atıyoruz ve buraya iki tane pırpır yapıyoruz. Bakın. Şöyle iki tane pırpır yapacağım. Sonra bakın iki pırpır yaptım. Pırpırımın içine tekrardan ikinci pırpırımın içine bakın. İkinci pırpırımın içine şöyle bakın. İkinci pırpırın içine bu şekilde bir tane daha pırpır yapıyorum. Ve bir, iki. Şuraya ikinciye geçiyorum. Bakın. Bir tane daha yapacağım aynısından. Bir, bir tane yaptım. Zürafa. Şimdi ikinciye tekrardan iki tane pırpır. Bakın. Şöyle iki tane daha pırpır yapıyorum. Evet, iki tane daha pırpır yaptım ve şuraya bir tane daha. Bak. Evet. Şöyle.
Bak bu ikinci. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bu sefer bir tık daha aşağıya iki tane yapacağız. Yukarı bir tık daha değişik olacak. Bak. İki tane zürafa yaptım. İkincinin içine iki tane daha pırpır yapıyorum. Bakın. Öyle bir tık daha büyük oldu. Evet. Şimdi Şimdi arkadaşlar bunun içine biz iki tane bak bir bakın şöyle iki tane yaptık ve bir iki tekrardan aşağıya iniyorum. Şöyle bakın şu şekilde bakın aşağıya indim. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bir tane daha yapayım. Yani kızlar bunu tek renk yazmaya bu şekilde sadece aynı yazmanın renginden de bu şekilde sıralı bir şekilde yapabilirsiniz. Hiçbir şey uygulamadan. Bakın. Yani bu da size bir öneri. Yani tek renk yazmaya güzel olur, şık olur. Evet, iki tane daha yaptım. Şimdi yukarı bir tane daha yapacağım. Evet arkadaşlar, yaprağımın alt kısımları bu şekilde olacak. Bu bir sıralı oya. Arkadaşım aslında şuraları iki tane yapmıştı. Ben bir tane yaptım. Naşide öyle tasarlamıştı. Ben biraz daha farklı olsun dedim. Ve bu pırpırları bire indirdim. Şimdi arkadaşlar ben şuraları da doldurayım. Üst kısımlarını size hemen göstereyim.
Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde ara yolumu bitirdim. Yani modelin yeşil yaprağını. Bakın böyle iki tane tekli, bir tane çiftli, iki tane tekli, bir tane çiftli, bu şekilde. Şimdi bunların üstüne minik böyle küçük dağlar yapacağız. Bakın. Şöyle. Şöyle hemen şunu keseyim arkadaşlar. Bakın. Şuradan kestim. İki tane yaptım. Sonra bunu küçük kaya şeklinde iki, bir, bakın iki, bir ve şuraya bir tane düğüm attım. Bakın. Şöyle şuraya hemen yanına şöyle bir şey yapacağım. Böyle bir süs yaptım arkadaşlar yanına. Sonra bunu kesiyorum. Bakın. Bunu kestim. Sonra diğer ipimi aldım. Şöyle. Hemen şöyle diğer ipimle de videoda rengi tam çıkmıyor. Aslında renkler tam çıksa renkler çok güzel oldu. Maalesef renkleri tam çıkmıyor. Bakın. İki tane şöyle buraya üç tane yapacağım. Buraya iki tane yapmıştım. Şöyle evet bakın.
Şöyle buraya üç tane yaptım. Şimdi bunu ikiye indiriyorum. Bakın. ikiye indirdim. Şöyle. Bu da bu şekilde. üç. Şu ipim koptu ama. Şöyle. Evet arkadaşlar. Ve böyle bir tatlış bir model oldu. Bakın. Şuraya mor ipimi alıyorum. Evet bakın. Mor ipimi aldım. Şöyle. Şuraya iki tane aslında bir tane de yapabiliriz. Şu an karar veremedim. İki tane yapayım. Bakın. Evet. Bakın. Şöyle şuraya da sarısını yapalım. Hemen birlikte yapalım. Bir dakika. İpim kopmuştu. Şöyle. Bakın. Şöyle. Hemen şunu kesiyorum. Yani herkesin yapabileceği, yeni başlayan arkadaşlar için yani sıralı güzel bir model. Şöyle şunu da keselim. Hem buraları da boş kalmadı. Şimdi ben arkadaşlar şuraları da doldurayım. Şuraları da yapayım. Hemen geliyorum. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Şöyle göstereyim tekrardan. Bu arada iğne oyaları Naşide arkadaşımın da YouTube kanalı var. Onu da takip edebilirsiniz.
Onun YouTube kanalında da anlatımı var ama onunki üst kısımları üçlü ve biraz daha farklı. Ben bu şekilde kendime göre uyarladım. Bu arada arkadaşım modelini anlatmama izin verdiği için buradan ona da çok teşekkür ederim. Kızlar, bugünkü modelimiz buydu. Şöyle videoyu izleyip beğeni yaparsanız çok sevinirim. Ee, bir de kanalıma abone olursanız ayrıca mutlu olurum. Herkes iyi günler. Allah'a emanet olun.